Selam gençler, üçgende merkezler konusunun üçüncü testinin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuz D noktası A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezidir. B A D kırk derece, A B ile A C eşit, yani ikizkenar bir üçgenimiz söz konusu. B D ile C eşit, hemen şurada yine işaretlenmiş, biz de işaretleyelim. B D x kaç derecedir diye soruluyor. D iç teğet çemberinin merkezi ise iç açıortaylarının kesim noktası. A D çizilmiş, o halde diğer açı nedir? kırktır. B D çizilmiş, alfa alfa diyelim, açıortayı gösterelim. Biz de diğer açıortayı çizelim. C D harflendirme yapmayacağım çünkü A B ile A C eşitti. B ve C taban açıları eşittir. Dolayısıyla aynı sembollerle gösterebiliriz. Hemen bunu bulalım. yüz seksen tepe açımız kırk kırk seksen bölü ikiden elli bulunur. iki alfa elli ise alfalarımız yirmi beş, yirmi beş. Aynı şekilde bu açılarda yirmi beş, yirmi beş derece oluyor. Bir de B D ile C'ye eşitliği verilmiş. Şimdi B D ile C'ye eşit, farklı yerlerde eşitlik var ama bakın B D ile D C de açıları yazdıktan sonra yirmi beş yirmi beşten ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Dolayısıyla burada geçişten D C ile C de ikizkenardır. Dolayısıyla taban açıları eşit x, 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 iki x neye eşit? Komşu olmayan dış açıya, yani yirmi beşe. Buradan x on iki buçuk derece bulunur. Yani cevabımız Adana. İkinci sorumuz A B C üçgeninde D iç teğet çemberinin merkezi. B D'ye doğrusal, A B sekiz, A C on, hemen yazalım. B C on iki, B D bölü D E oranı soruluyor. D iç teğet çemberinin merkezi olduğuna göre B D nedir burada? İç açıortaydır bir. Diğerlerini de yapalım. İkinci iç açıortayımız A D ve üçüncü iç açıortayımız C D, D iç teğet çemberin merkezi dediği için. Onu da şöyle hem nokta hem çizgiyle gösterelim. Şimdi bakın ilk açıortayımıza göre B'ye göre sekize on iki kollar arasındaki oran taban oranıydı. Sadeleştirip yazarsak dört ile iki K'ya üç K toplamı beş K eşittir on. O halde K buradan iki bulunur. Yerine yazalım. A E dört birim ve C E de altı birim. Bize B D bölü D E oranı soruluyor. A D açıortayına dikkat edersek kenarlarımız belli, sekize dört. Taban oranı da sekize dörttür. Yani sadeleştirip yazarsak iki x'e x, B D iki x, D E x, yani oranımız ne olur? iki x bölü x'ten iki bulunur. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz A B C üçgeninde D iç teğet çemberinin merkezi altı, sekiz, yedi gösterilmiş. X kaçtır diye soruluyor. Kaç santimetredir diye soruluyor. Hemen yine D iç teğet çemberin merkezi olduğu için bir açıortayımız bu. İki açıortayımız ve üçüncü açıortayımız C D'dir. Çizelim onu da. C D'de üçüncü açıortayımız. Şu şekilde gösterelim. Şimdi burada X uzunluğu sorulduğu için A D'ye ait açıortayı uzatalım. Uzattık. Şuraya da N diyelim. Hemen oranımızı yazalım. altıya sekiz ise yedi, ikiye bölerse bakın direkt yazabiliriz. üçe dört. Benzer şekilde B D açıortayına göre kollar altıya üç. O halde burada iki K diyelim buraya. Burası ne olur? K olur. altıya üç oranı tabanlardaydı. Şimdi burada kalkan bir formül var. Bu formülü size verir problem. Yeni nesil problemlerinde, yeni nesil sorularında formüller veriliyor. Formülü hatırlatayım. Açıortay uzunluğu eşittir. Açıortay uzunluğumuz bu. Kolları açıortayın altı ve sekiz çarpımları eksi ayırdığı parça ne? üç ve dört. Çarpımları farkının kareköküdür. Açıortay uzunluğu kollar çarpımı eksi ayırdığı parçalar çarpımının karekökü farkının karekökü. Bakalım. kırk sekiz eksi on iki otuz altının karekökü altı. Yani A N uzunluğumuz altı. üç K ile göstermiştik. üç K altı ise K iki. Bize sorulan x uzunluğu iki K. Yani ne olur x? dört santimetre olur. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuz A B C üçgeninde E iç teğet çemberin, D'de dış teğet çemberin merkezi. A B A F'nin iki katı, hemen A F'ye K dersek A B iki K, E F iki, B D uzunluğu soruluyor. Şimdi D dış teğet, E iç teğet başlayalım. E iç teğet ise B E bir açıortay, C E iki açıortay, A E'yi de çizelim. Bu da üçüncü açıortay. D dış teğet çemberinin merkezi ise A B C üçgeninin, eğer şunu uzatırsak bir dış açıortay şöyle çift çizgi ve noktayla gösterelim. Bir de aynı şekilde buradan, yani A B C üçgenin dış teğet çemberin merkezi olduğu için A'ya ait dış açıdan çizdiğimiz A D doğru parçası nedir? Dış açıortaydır. Şimdi bu noktada neyi uygulayabiliriz? Önce iç açıortayı, çünkü oranımız burada. K iki K ise ikiye dört. E bize sorulan B D uzunluğu, B F belli altı, o halde F B'yi, F D'yi bulmamız lazım. Ki baktığımız zaman ister şu dış açıortaydan ister bu dış açıortaydan fark etmez. Tabi bu dış açıortay uygulamamız için önce ikiye dört oranını tekrar yazmamız lazım buraya. Buradaki açıortaydan direkt faydalanalım. A başlangıç, D bitim noktası dışarıdan iki K bölü altı artı x, bir de içeriden k bölü x, klasik dış açıortay teoremini uyguladık. K'lar gitti, içler dışlar iki x altı artı x. Buradan x uzunluğu altı bulunur ama bize sorulan B D yani tamamı altıyı yerine yazarak altı, iki, sekiz, dört daha on iki, yani cevabımız Adana gençler. Beşinci sorumuz A B C üçgeninde D dış teğet çemberin merkezi, A D B on beş derece, A C altı santimetre. Verilenlere göre A noktasının B C kenarına olan uzaklığı soruluyor. Şöyle A C'yi de üzerinde geçeyim ki soru unutmayalım, altı. Şimdi dış teğet çemberinin merkezi A B C üçgeninin, o halde uzatalım açılarımızı. Dış açılar olduğu gibi gözüksün. Bir dış açıortay, iki dış açıortay ve bu da neydi arkadaşlar? İç açıortay olmak zorundaydı. Dış, dış, bu da iç. Şimdi on beş derece verildiği için bunu nasıl kullanabilirim? Bakın dış açıortayla iç açıortayın oluşturduğu açı neydi? Diğer açının yarısı kadardı. Yani bu on beş ise neyin yarısı on beştir? otuzun. Dolayısıyla bu açımız otuz derecedir. Bize verilen A C uzunluğu altı, sorulan A noktasının B C kenarından uzaklığı çizelim. Uzaklık dediğimiz için nedir? Yüksekliktir. Hemen otuz, altmış, doksandan soruyu bitirebiliriz. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç santimetre bulunur. Cevabımız Adana gençler. Altıncı sorumuz A B C üçgeninde A K yirmi dört, C K yirmi, E C on beş, E iç teğet çemberin, K dış teğet çemberin merkezi olduğuna göre A E uzunluğu soruluyor. Hemen E noktası iç teğet çemberin merkezi ise bir açıortay, ikinci açıortay da burada. K dış teğet çemberin merkezi ise A B C üçgeninin bir dış açıortayımız burada, bir de dış açıortayımız burada. Şu anda şöyle gösterelim. Şimdi bu noktada şu bilgiyi bilmemiz lazım. Dış ve iç açıortayın oluşturduğu açı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Şöyle gösterebiliriz onu. Alfa alfa beta beta dersek tamamı iki alfa artı iki beta yüz seksen, ikiye bölersek alfa artı beta doksan derece ki baktığımız zaman alfa artı beta doksan. Aynı mantıkla iç ve dış açıortayın oluşturduğu açı tabi komşu olması lazım bunların. doksan derece. Buna göre bakın iki doksanımız var. Ne yapıyoruz? Ortak hipotenüsle birleştiriyoruz. E K'yı çizdik. E K uzunluğu on beş, yirmi, üç, dört, beşin beş katı, beşin beş katı yirmi beş özel üçgenimiz. Diğer üçgene baktığımızda da bu da özel üçgen. yirmi dört, yirmi beş hangi üçgende bu? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Yedinci sorumuz A B C üçgeninde K iç teğet çemberin, O çevrel çemberin merkezidir. on iki on altı verilmiş, O K uzunluğu soruluyor. Şimdi iç teğet çemberin merkezini artık ezberlediniz. İç açıortayların kesim noktası O çevrel çemberin merkezidir. Eğer üçgen üzerinde ise çevrel çemberin merkezi, öncelikle bu üçgen dik üçgendir. Hangi kenar üzerinde bulunuyorsa o kenarın karşısındaki açı, zaten bunun orta nokta olduğunu biliyoruz. Çünkü merkez neydi? Kenar orta dikmelerinin kesim noktasıydı. Dolayısıyla bu orta nokta ve üçgenimiz dik üçgen. Önce hemen dik üçgeni bulduğumuz için ne yapalım? on iki, on altı özel üçgeninden yirmi, üç, dört, beşin dört katı. yirmi ise on ve on. Onu yazalım. Çevrel çemberin merkezi bilgisinin getirdiği bilgi bu. Ve devam edelim. Açıortayları kullanma adını daha kullanmadık çünkü. bir B K açıortayımız. iki C K açıortayımız ve üçüncü de A K olacak ama burada bu doğrusal olmaz. Aman ona dikkat. Şunu çizelim ve dik olduğu için bakın kırk beş kırk beş bölüyor. Dik açı olduğu için. Şimdi bu noktada yine kırk beş kırk beşten faydalanmamız lazım. Yani şu noktada açıortayları uzatsam bile soruyu biraz uzatabilirim K A'yı bulmak için. Bu noktada kırk beş kırk beşten faydalanma adını ne çizelim? Kenarlara dikmeler çizelim. Neydi bu kenar dikmelerin uzunlukları? Eşitti artı şu parçalarda eşitti ki açıları yazarsanız bunun bir kare olduğu da anlaşılır. Yani şuradaki A, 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 A dersen bir kare oluşur. Devamında on iki eksi A kalır. Devam ettirelim. Bir dik çizdik yine. Bu açı ortaya göre A ise o da A. on iki eksi A ise bu da on iki eksi A. Yine diğer tarafta bakın A ise A. A'ydı. on altı eksi A kaldı. Şu noktadan itibaren bu uzunluğumuzda ne olur? on altı eksi A olur. yirmi idi tamamı. yirmi eşittir on iki, on altı, yirmi sekiz eksi iki A'dan sekiz eşittir iki A. A uzunluğunu dört buluruz. Bize sorulan O K uzunluğu A'yı bulduk. Şuradayız dört. Hatta renk değiştirelim. dört birim. A dörttü. Yerine yazarsak şurası sekiz birim. ondu tamamı O'ya kadar. Ne kaldı sekizden çıkartırsak iki. Oluşan üçgene bakarsak iki, dört, bire iki kat. O halde ne olur? Kısa dik kenarın kök beş katı, yani iki kök beş bulunur. O K uzunluğumuz, cevabımız Edirne arkadaşlar. Sekizinci sorumuz A, A B C üçgeninin D, A D C üçgeninin diklik merkezi dört, iki verilmiş. Verilenlere göre x kaç santimetredir? Yine bir bilgiyi hatırlamamız lazım. Eğer bir üçgenin diklik merkezi üçgenin köşesinde ise bu köşedeki açı nedir? doksan derecedir. Aynı şekilde bakın A D C üçgenin diklik merkezi D ise yani nedir bu o zaman? D açısı doksan derecedir. Ki oluşan şekle baktığınızda basit bir Öklit teoremi bizi bekliyor. Yani yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. Buradan x ne olur? on altı bölü ikiden sekiz santimetre olur. Bununla ilgili ikinci veya birinci testte diklik merkezleriyle ilgili detaylı bir bilgi var. Hatırlayamayanlar o teste geri dönüp bakabilir değerli gençler. Dokuzuncu sorumuz A B C üçgeninde D diklik merkezi, A D doğrusal, A B C altmış derece, D üç, B C altı kök üç üzerinde gösterelim. Verilenlere göre A D uzunluğu soruluyor. Şimdi D diklik merkezi ise A E doğrusu nedir? Yüksekliktir. Çünkü yükseklerin kesim noktası. Biz de devam edelim. Bir tane daha yükseklik çizelim. D'den geçmek zorunda çünkü D diklik merkezi dediği için. Burada dikmiş, gerekirse üçüncüyü çizeriz ama bu noktada yeterli olacak. Üçüncüyü çizersek altmışı bozabiliriz. Şimdi burada önce açılar doksan, altmış, şu açımız otuz, doksan, altmış, bu açımız otuz, hatta burayı da buluyoruz altmış, burayı da buluyoruz altmış. Bunların hepsini yazın. Yani boşta kalmasın bir şey ki bir şeyi kaçırmayalım. Şimdi içerideyiz. otuzun üç ise altmışın üç kök üç, doksanın altı. Devam edelim. altı kök üç elimizde vardı. üç kök üç ise şuraya ne kaldı? üç kök üç. Bakın bu üçgendeyiz. otuzun karşısı üç kök üç ise doksanın karşısı yani A B iki katı altı kök üç, altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katı yani dokuz olur. E, üçümüz vardı. Bize sorulan x uzunluğu dokuzdan üçü çıkartırsak altı santimetre bulunur değerli gençler. Cevabımız Denizli. onuncu sorumuz D A B C üçgenin çevrel çemberinin merkezi diklikler verilmiş. B altı A F üç olduğuna göre bir de açımız var yüz yirmi derece. D H X uzunluğu soruluyor. Neyi hatırlamamız gerekiyor? D A B C üçgenin çevrel çemberin merkezi ne demek? Kenar orta dikmelerin kesim noktası demek. O halde çizilen dikmeler kenarı ortalar altı ise altı, diğer taraftan üç ise üç ve diğer dikmemiz de burada H noktası nedir? Orta noktadır. Dolayısıyla B H ile A H eşittir. Şimdi problemde nasıl gideceğiz? Bir kere açımız var. Kesin bundan yararlanacağız. Hatta direkt önce açı bulunuşundan gidelim. D, E, C, F dörtgeninde doksan, doksan, yüz seksen, yüz yirmi ise şuradaki açımız altmış derecedir arkadaşlar. Bu kalsın bir kenarda. yüz yirmiden yararlanmak adına yine biz A B'yi bulabiliriz. Artık açı devam edemiyoruz. Başka açı bulamıyoruz şu anda. Devam edelim. yüz yirmiden yararlanmak adına A B'yi bulalım. doksan bütünleri altmış, doksan, altmış, otuz ve doksanın altı, otuzun üç, altmışın üç kök üç. K dersek oluşan A K B üçgeninde A B uzunluğumuz kök içinde üç kök üçün karesi direkt yazıyorum. yirmi yedi artı altı, altı, on iki, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Topladık iki yüz elli iki.
Ayırırsak otuz altı çarpı yedi yani altı kök yedi bulunur. A B uzunluğumuz o zaman bir parça nedir? üç kök yedi, üç kök yedidir. Şimdi bu noktadan altmışı bulduk ama hala bir yararlanacağımız bir ifade çıkmadı. O halde ne yapalım? Kenarorta dikmelerinin genel mantığına gidelim. Yani D noktasından çevrel çemberin merkezinden köşelere, üçgenin köşelerine çizdiğiniz doğru parçaları nedir bu noktada? Eşittir. Bunu çember çizerek de görebilirsiniz. Ya da D E hem yükseklik hem kenarı ortalamış ancak ikizkenarda olur. Dolayısıyla bu açı alfa ise bu açıya da alfa, yine aynı mantıkla ikizkenarımız var. D C ile D A eşit beta ise bu açımız da beta olur. Alfa artı beta yüz yirmi. Kenarda yazalım onu. Dörtgene baktığınızda bakın A, C, B, D dörtgeninde alfa artı beta, alfa artı beta etti iki tane iki yüz kırk ya yüz yirmi, yüz yirmiden iki yüz kırk. Ne kaldı o zaman geriye? yüz yirmi dörtgenin iç açıları toplamından. Şimdi yukarıdayız. Dikkat, maviyle çizdiğimiz X uzunluğumuz yani kenar orta dikmemiz aynı zamanda kenarı ortaladığı için ne oluyor bu? İkizkenar. Zaten şu uzunluklardan da belli. Yani yüz yirmi ne olur burada? İki eşit açıya ayrılır. Şu altmış artık karalayalım, bir işimize yaramadı. altmış, altmış, doksan, şu açımızda ne olur? otuz. altmışın üç kök yedi var. otuzun kaç vardır? üç kök yedinin kök üçte biri. Hemen kök üç ile genişletelim. üç çarpı kök yirmi bir bölü üçten üçler gitti. Cevabımız kök yirmi bir olur. Adana, çünkü bize ne soruluyor? D H uzunluğu soruluyor. on birinci sorumuz A B C üçgeninde D F ve E F kenar orta dikmelerdir. B C yirmi dört, şunun tamamı yirmi dört, şöyle ok çıkaralım. A B ile A C on beş, ikizkenar üçgen, dikkat edin on beş ve on beş. Buna göre B F X soruluyor. Şimdi kenar orta dikmelere bakalım. Bir kenar orta dikmemiz bu. Ne yaptı? ikiye ayırdı. İki kenar orta dikmemiz bu. O da ne yaptı? ikiye ayırdı. Üçüncü dikmemizi de biz çizelim. Yani şurada yirmi dört verilmiş. F bir kenar orta dikme, iki kenar orta dikme, o halde F çevrel çemberinin merkezidir. Dolayısıyla çizdiğimiz dikme ne yapar? Bu noktada yirmi dördü ikiye ayırır. Yani on iki olur. Şu parçada on olur, on iki olur. Kullanmadığımız ne var? İkizkenar üçgenlik var. İkizkenar üçgende yükseklik ne yapıyordu? Kenarı iki, tabanı iki eşit parçaya ayırıyordu. Dolayısıyla çizdiğimiz yükseklik nereye gelmek zorunda? Şu noktaya gelmek zorunda. Dolayısıyla burada doğrusallık oluyor. on iki, on iki hemen bulalım. on beş, on iki özel üçgenimizden dokuz. Geldik sorunun son noktasına. dokuz ise şu uzunluğa biz A dersek bakın dokuz artı A ne olmuş oluyor? Kenar orta dikmelerinin kesim noktasının Köşeye olan uzaklığı, yani çevrel çemberin merkezinin köşeye uzaklığı ya yarıçap mantığından ya ikizkenar üçgen mantığından. dokuz artı A. B F uzunluğunda ne olmak zorunda? dokuz artı A. Dikkat ederseniz yükseklik ikiye ermiş ikizkenar üçgen, hatta F C'yi de çizersiniz. Bu da nedir? dokuz artı A'dır. Ya bakın ikizkenar üçgen mantığından çıkartırsınız ya çember çizip çıkartırsınız ya da kenarda dikmelerin kesim noktası, yani çevrel çemberin merkezinden köşelere çizdiğiniz, üçgenin köşelerine çizdiğiniz doğru parçaları eşittir diye de bilebilirsiniz. Geldik buraya, artık sorumuzu bitirdik. Pisagor teoremini yapalım. Özel üçgen mi bakalım, değil herhalde. A kare artı on ikinin karesi eşittir dokuz artı A'nın karesi. Açalım ifadeyi. A kare yüz kırk dört seksen bir artı on sekiz A artı A kare. A kareler gitsin. seksen biri attık diğer tarafa. üç, altmış üç, on sekiz A. dokuza bölelim iki, dokuza bölelim yedi. Yani A uzunluğumuz yedi bölü iki olmuş oluyor. Yani üç buçuk. Bize sorulan B F uzunluğu. B F'ye baktığımız zaman dokuz artı A, dokuz artı üç buçuktan on iki buçuk bulunur. Değerli gençler, cevabımız Ceyhan. on ikinci sorumuz testimizin son sorusu. A B C üçgeninde E T ve E K kenar orta dikmelerdir. B C yirmi derece olduğuna göre T E K soruluyor. Bu noktada E kenar orta dikmelerin kesim noktası da bir dik ikiye böldük, bir dik bunu da ikiye böldük. Kenar orta dikme olduğu söyleniyor zaten. Şimdi kenar orta dikme neydi? Çevrel çemberinin merkeziydi. O halde ben A ile E'yi birleştirirsem, B ile E'yi birleştirirsem ve E C zaten çizilmiş, bu parçalar nedir? Eşittir. Ya da bunu ne dedik? İkizkenar üçgen mantığından da bulabiliriz. Yani A B ile A C ikizkenar üçgenlerimiz. Bu noktada ikizkenar üçgende bakın yükseklik ikiye böldüğü aynı zamanda nedir? Açıortaydır. X X diyelim. Aynı şekilde E T açıortaydır. Y Y diyelim. Ve B E ile E C eşitti. Taban açılar da eşittir o zaman. Çıkan ikizkenar üçgenden, yani B açısı da yirmi derecedir. Üçgenin iç açıları toplamından yirmi artı yirmi artı iki x artı ikiye eşit yüz seksen. Buradan iki x artı ikiye yüz kırk ve x artı y yetmiş derece bulunur ki bize sorulan açımız da nedir? Alfa x artı y'dir. Yani cevabımız yetmiş derecedir değerli gençler. Diğer testlerin çözümündeki bundan sonraki bölüm önemli bir bölüm, benzerlik testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.